Araya çek.
Adamın birine köpek
Yarısını çek.
Yapmıştım, kesmiştim ben.
Editör görmüyor. Kendimi geçiyor.
Ya aslında en zevklisi şey, haber yapmak. Biliyor musun?
Öyle
Muhabir falan yok, kamera yok, sadece fotoğraf.
İyi abi şükür. Senden ne var abi?
Muhabir, başka hiçbir şey yok.
Siz ayarlayın.
E sen şimdi burada yap bakalım. Masa mı koydun dışarı?
Yok, koymadık ama hani
Yok ya, gerek yok artık ya. Şey yapalım. Tamam ya, kartı, kartı sana verelim, sen oradan çek ya. Hoca nereye gitti lan?
Yapacağız yakında.
Vardı şurada, kaldırdınız mı onu?
O şey,
Reis bu alanda mı bulundu o?
Burada bulundu.
Kültür Bakanlığımızın Geleceğe Miras Projesi kapsamında çalışmalarımıza devam etmekteyiz. Bu çalışmalar esnasında önemli nitelendirilebilecek buluntular da ortaya çıkıyor. Bunlardan bir tanesini bu hafta içerisinde S D C üç olarak adlandırdığımız yapının içerisinde gerçekleştirilen kazılar esnasında ortaya çıkardık. Anadolu arkeolojisi için önemli bir eser olduğunu düşünüyoruz. Çünkü daha önce benzer örneklerine hiç bu coğrafyada rastlanılmamıştı. Nedir peki bu eserimiz? Bir, aslında bu bir amulet dediğimiz bir muska olarak kullanılan bir kolye ucu. Bu objede önemli kılan şeylerden bir tanesi de üzerinde yer alan, her iki tarafında yer alan yazıtlar ve üzerindeki bir betimdir. Üzerindeki betimde Hazreti Süleyman bir at üzerinde elinde mızrakla şeytanı mızraklarken resmedilmiş. Peki neden böyle bir betim var? Çünkü üç kutsal dinde de Hazreti Süleyman önemlidir ve e, Tevrat'ta ve yani Yahudilikte ve Kitab-ı Mukaddes'te bir hükümdar olarak belirtilirken İslam dininde ise hükümdarlığının yanında peygamber olarak da belirtilmektedir. Yani semavi dinler için önemli olan Hazreti Süleyman'ın bu kolye üzerinde betimlenmesi gerçekten bizleri hem şaşırttı hem de Anadolu arkeolojisi için önemli bir eser niteliğini bize gösterdi. Üzerindeki yazıtta da Rabbimiz kötülüğü yendi yazıyor. Peki bu kolye ucu neden bu muska burada ele geçti? Aslında bunda Hadrianopolis'in sahip olduğu, Hadrianopolis antik kentinin sahip olduğu askeri niteliğin etkisi var. Nedir? Biz Hadrianopolis'te yapmış olduğumuz kazılarda Hadrianopolis'i, Hadrianopolis'te bir süvari birliğinin varlığını daha önceki yıllarda da arkeolojik kazılar neticesinde somut verilerle tespit etmiştik. Hazreti Süleyman'ın atlara olan ilgisi, atların e, atlarla olan bağlılığında, bağını da bilinmektedir. Dolayısıyla Hazreti Süleyman'ın ayrıca tabii ki e, orduların komutanı e, olduğu da bilinmektedir. Dolayısıyla burada var olan Hadrianopolis'teki e, Roma ve Roma sonrası e, Bizans dönemlerindeki e, süvarilerin de bir aslında koruyucusu olarak burada e, resmedildiğini anlıyoruz. Ve Hazreti Süleyman'ın tabii ki e, Hem İslamiyet'te hem İslamiyet öncesi dinlerde de e, ilim ve hikmetle e, kuşandığını, Rabbimizin ilim ve hikmeti bahşettiğini de bilmekteyiz. Dediğim gibi bu eser gerçekten çok önemli. Ön yüzünde dediğim gibi Hazreti Süleyman ve Rabbimizin kötülüğü yendiğinden bahsediyor. Arka yüzünde ise dört kutsal meleğimizin isimleri yer almaktadır. Azrail, Cebrail, Mikail ve İsrafil. Ee, bu da çok önemli. Peki bu eserin benzer bir örneği var mı? Anadolu arkeolojisinde bugüne kadar bu eserin benzer örneğine rastlanmamıştır. Bir tek benzer örnek, yani betim açısından benzer bir örnek, e, Filistin'imizin e, başkenti Kudüs'te ortaya çıkmıştır. Bu eser e, bu kadar uzak mesafeler arasında iki benzer eserin de ortaya çıkması, buranın da yine antik dönemde önemli bir din merkezi olduğunu da gösteren bir işarettir. Eserimiz üzerindeki yazı fontlarından anlaşıldığı kadar ve yapmış olduğumuz çalışmalardaki elde ettiğimiz stratigrafik veriye göre milattan sonra beşinci yüzyıla tarihlendirilmektedir.
Geçti tutayım başkanım.
Şurayı da al başkanım. Aynen. Al orayı da başkanım.